4 numara direkt yanında. Hemen açalım. Bir far çıktı. Kahverengi. Gayet güzel. 5 numarayı açalım. Geçen sene bunların hepsi büyük boydu. Niye bu sene küçüldü bunlar acaba? Hiç oldu mu şimdi? Spice. Evet, böyle gözüküyor. The next one, number 6 ile devam ediyoruz. Bu belki bir lip gloss'tur. Aynen. Lip gloss MAC'ten. 319 numara. Buraya sürdüm. 7 numarayla devam ediyoruz. Yine büyük boy bir ruj çıktı. Çok merak ediyorum acaba hangi renk. 616 Taupe. Gayet güzel bir ruj. Kullanırım.